Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle bir çeşit süsleme yapacağız. Elmadan kuş yapacağız. Ee, sofralarınızda meyve kurduğunuz zaman ya da misafir çağırdığınız zaman ortaya çok güzel, çok süslü, böyle şatafatlı bir şey oluyor. Gerçekten ben çok beğendim. Sizinle de paylaşmak istedim bu şekilde. Bu seferki elmamızı kırmızı elmadan seçtik. Önce elmamızın ortasından yarısını keseceğiz. Bu şekilde. Bunu bir kenara koyuyoruz. Daha sonra diğer yarısını alıyoruz. Dikkatli bir şekilde kesin arkadaşlar. Elmamız birazcık sert bizim. Bu şekilde kesiyoruz. Üç parçaya ayırdık. Şimdi arkadaşlar elmamızın köşesinden bir çizik atıyoruz. Daha sonra tekrar bir çizik daha atıyoruz. Şu şekilde ilk parçamız oluşmuş oldu. Tekrar düz bir çizik. Tekrar aşağı doğru ikinci bir çiziğimizi atıyoruz ve ikinci parçamız oldu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer parçamızı alıyoruz. Bu şekilde bir çizik daha atıyoruz. Dikkatli olalım arkadaşlar, kesilebiliyor çünkü. Şu şekilde aldık. Elmamız biraz küçük, o yüzden üç parça yeter. Şimdi diğer yana geçiyoruz. Aynı şekilde. Şu şekilde. Büyük elma alırsanız daha güzel olur. Daha kanatları geniş olur. Gayet güzel bir kuş. Meyvelerinizin ortasına koyarsanız çok şekilli, çok güzel oluyor. Bu şekilde üçüncü parçamızı da yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Şöyle ittiğimiz zaman gördüğünüz gibi geriye doğru kanat şeklini alıyor. Daha sonra elimize küçük bir bıçak alıyoruz. Şu başını yerleştireceğimiz yeri kesiyoruz. Yamuk olmasından korkmayın. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Sadece durması yeterli bizim için. Şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar.
Kestikten sonra bunu buraya alıyoruz. Diğer parçamızı da yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elmamızın sapını alacağız şimdi. Şu şekilde aldık. Şimdi ortadan ikiye bölelim. Böldükten sonra kafasını yapmaya başlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar ince bir kalbin yarısı gibi bir şekilde çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra şu ucunu birazcık alacağız. Üstündekini de temizlersek daha güzel bir görüntü olur. Bu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Kalemle arkadaşlar şöyle minicik bir göz yapıyoruz. Zaten bunu genelde kimse yemez. Bu bir gösteriş amaçlıdır. Bu şekilde gözlerini yapıyoruz. Şimdi diğer parçasını da yapalım. Şu şekilde ortasını alalım. Daha sonra bıçağı böyle tutuyoruz. Dikkat edin, ellerinizi kesmeyin. Birazcık tehlikeli bir iş aslında da. Bu şekilde arkadaşlar aşağı doğru indiriyoruz. Katlıyoruz parçasını. Aşağısını biraz kesiyoruz. Bu şekilde. Birazcık daha inceltirsek aslında daha bir kuğu şekline gelir. Evet. Bunu da yerine yerleştirdikten sonra bu şekilde arkadaşlar. Bunun da gözlerini yapıyoruz. Şöyle yerine yerleştirelim. Size şu an çileğin yapımını da gösterelim hemen. Çok kolay zaten elmanın mantığında. Şöyle bir yan, bir de bu yandan vuruyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel ve gösterişli ve süslü oluyor. Önemli misafirleriniz geldiği zaman ortaya bir meyve tabağı hazırlamak isterseniz çok güzel bir alternatif. Bu şekilde iterseniz geriye doğru çıkıyor. Daha büyük çilek olursa ve daha büyük elma olursa daha çok kanat yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar süsümüz bitti. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olup beni beğenmeyi unutmayın.